Hayırlı günler sevgili takipçilerim. Bugün sizlere güzel bir ekmek köftesiyle geldim. Nar gibi kızarttım. Hadi şimdi tarifine geçelim. İyi günler arkadaşlar. Kıymet Sultan'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere bayat ekmeklerinizi değerlendirebileceğiniz ekmek köftesi yapacağım. Ben ekmeklerimi ısladım leğenime. Şimdi bunları sıkıp sıkıp şöyle suyunu sıkıp leğenime şöyle ufalayacağım. İsraf etmeyelim ekmeklerimizi. Çok güzel oluyor. Çocuklarınıza yapın. Yesinler. İnan ki kıymadan yapılan köfteden farkı yok. Çok güzel oluyor. Ben bayatlayan ekmeklerimi ziyan etmeden buzluğa atıyorum. Orada biriktiği zaman çıkarıp çıkarıp ya küp küp doğrayıp kıtır ekmek yapıyorum. Ya da arada böyle ekmek köftesi yapıyorum. Değerlendiriyoruz yani, hiçbir şekilde ziyan edip atmıyoruz ekmeğimizi. Bu ekmeği bulamayanlar var arkadaşlar. Fakir ülkelerimiz var. Biz elimizdekinin gerçekten değerini bilelim. Evet arkadaşlar, malzemelerini katarken telefonum çekmemiş. 3 kaşık unumuz var. 1 tatlı kaşığı salçamız, 2 adet yumurtamız, birer çay kaşığı kimyon, nane ve kekiğimiz var. Burada 3 adet sarımsağımız var. Şimdi onları rendeleyeceğim. Sarımsak bunun içine harika bir lezzet veriyor. Şöyle sarımsağımızı rendeledik. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Onu da attık. Ve 160 gram 150 gram arası kaşarımız var rendelenmiş. Onu da atıyoruz. Ve şimdi bunları yoğuruyoruz arkadaşlar. Köfte harcı yoğurur gibi.
Çok kolay ve çok pratik bir köfte tarifi. Ve bunu ekmekten yapıldığına kimse inanmıyor. Deneyin derim bayatlamış ekmeğinizle. Bu kadar arkadaşlar. Bu kadar da kolay bir yemek tarifi veriyorum size. Şimdi ben hemen köftelerimi yapmaya geçeyim. Şöyle çok ince olmayacak, çok kalın da olmayacak. Şöyle göstereyim. Hemen dizelim. Arkadaşlar ben köftemi yapıp geleyim. Evet arkadaşlar. Yağımız kızdı. Köftelerimizi kızartmaya başlayalım. Arkadaşlar bu köfteyle ilgili bir anım var. Size onu da anlatayım. Bir iş yerinde çalışıyorum. Yıllar öncesi. Gündüz yemeklerini veriyorum. Gececilerin yemeğini de hazırlıyorum. Ve hep diyorum ki ekmek poşetinin ağzını kapatın. Kapatmıyorlar. Sabah gittiğimde bakıyorum ki bütün ekmekler kurumuş. Üzülüyordum. Çünkü ben gerçekten israfa çok karşı bir insanım. Dedim ki bir gün bunları siz yapmıyorsunuz ama ben size dedim bu ekmekleri yedireceğim. Nasıl yani dediler. Ben de ekmekleri biriktirdim İş yerinin buzluğunda. Bir gün ekmek köftesi yaptım onlara. Yenge bu nasıl bir köfte? Ne köftesi? Patates köftesi değil, mücver değil. Nasıl beğendiniz mi diye sorduğumda herkes çok beğendi. Eşine anlatmış. Eşi demiş bana anlatma, tarifini ver. Yengeden tarifini iste falan demişler. Sonra anlattım doğruyu. O yemediğiniz bayat ekmeklerinden köfte yaptım size dedim. Herkes şok oldu ve ondan sonra sık sık istediler. Gerçekten bu kadar lezzetli bir köfte. Herkese tavsiye ederim. Evinizde yapın çocuklarınıza, kendinize, akşam yemeğine, beş çayınızın yanına. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi de isterim. Deneyip de yaparsanız, yorumlarda bana da yazarsanız çok memnun olurum.
Böyle altı üstü nar gibi kızarana kadar kızartacağız bunları. Yanına makarna yapın, salata yapın, ayran yapın. Nasıl severseniz. Şimdi ben köftelerimi kızartıp geleyim arkadaşlar. Evet sevgili takipçilerim, ben son tavama koydum, pişiriyorum. Köftelerimi çok güzel kızarttım. Şöyle de gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Harika oldular. Tam da buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımı beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ben videomun sonuna gelirken beni seyredenlerin Rabbim bedenine sağlık, hanesine huzur, sofrasına bereket versin. Sağlıkla kalın, sağlıcakla kalın.